Eşref Rüya hız kesmeden izlenme rekorlarıyla devam ediyor, yeni bölümün öncesinde ortaya çıkan büyük detaylar belli oldu. Hepsinden hızlıca bahsedelim. Fakat ondan önce, eğer siz de Eşref Rüya dizisini izlemeye başladıysanız, videoyu beğenebilirsiniz, bu sayede sayımızı herkese göstermiş oluruz. Eşref ve polis Çiğdem'in geçmişte yaşadığı ilişki belli oldu. Zaten Çiğdem'in bu zamana kadar Eşref'i yakalayabilecekken bilerek yakalamaması, ona olan tutkulu aşkından dolayıydı. Fakat Eşref'in Çiğdem'e karşı hiçbir duygusu yok, bunun farkında olan Çiğdem Rüya'yı bulduktan sonra sırf ona ihanet etsin diye Eşref'in yanına yolladı. Gelelim Rüya'ya, yani Nisan Akyol, depremzede ve o da Eşref gibi yetim büyüdü. Boynundaki ben izini ise kapatıcıyla kapattığı düşünülüyordu yani. Islandığında o iz gözükürse şaşırmayalım. Eşref'in gerçeği öğrenmesi de böyle bir sahneyle gerçekleşebilir. Nisan'ın ise bu zamana kadar ciddi bir ilişkisi, hatta hiç ilişkisinin olmadığını belirtelim. Herkesten sakladığı bir hastalığı da yakında ortaya çıkabilir. Bu zamana kadar kardeşine bakmak için hep çalışmış ve normal hayatına çok da bakamamış kız olarak dizide ilerlemekte. Eşref Rüya ile ilgili gelişmeler, yeni haberler oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim, bildirimleri açıp beklemede kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.